Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Fırat Üniversitesi Spor Yöneticiliği Bölümünden ismim Ercan Dinçer. Benim bölümüm Spor Yöneticiliği. Spor Yöneticiliği genel yönetimin ilke, yöntem ve kurallarının spor alanlarına uygulanmasıdır. Bizim burada amacımız bu yöntemlerin akılcı ve bilimsel bir şekilde yapılmasını sağlamak ve bunları spor alanına uygulamaktır. Bu bölüm Türkiye'de yönetimin en iyi şekilde sevk ve idaresini yapmak için kurulmuştur. Biz Spor Bilimleri Fakültesi Spor Yöneticiliği bölümünde bulunuyoruz şu anda. Genel olarak burada aldığımız dersler sporun tarihi, sporun sosyolojisi, sporun psikolojisi ve hukuk açısından sporu inceliyoruz. Şu anda ben 3. sınıfta bulunmaktayım. 4. sınıfa geldiğim zaman hem stajımı gerçekleştireceğim hem de mezuniyetle ilgili çalışmalarda bulunacağım. Sportif eğitim uzmanlığı, rekreasyon alanlarında ya da spor tesislerinde bunların sevk ve idaresi için yöneticilik konumlarında çalışabilirim. Bu bölümü tercih etmemin sebebi öncelikle saygın bir iş ve kendimi gerçekleştirme olarak düşünüyorum. Üniversitede kendimi daha iyi geliştirebileceğimi düşündüğüm için de buradayım şu anda. Üniversitemizdeki çok değerli hocalarımız ve bunların getirdiği uzman kişilerin verdiği konferanslar, sempozyumlar veya seminerlerdeki sporun üzerine alınmış eğitimleri gördük. Öncelikli olarak üniversite kendi bölümle ilgili çok iyi bilgileri edinmemi sağladı ve daha sonrasında bu sınıf içerisinde gerekse grup içerisinde kendimi daha iyi ifade edebilme ve toplumda spor yoluyla iyi bir yerlere gelmemi, kendini ispatlamamı sağladı. Mezun olduktan sonra Türkiye'deki sporun sevk ve idaresi ile ilgili yönetim konumlarında görev almak istiyorum. Bu bölümün önünün açık olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de sporun bazı yönlerinin yanlış gittiğini düşünüyorum. Bunları düzeltebilmek için ben buraya geldim. Gelmek isteyen arkadaşlara tavsiye edebilirim. Üniversite bölümü tercih edecek arkadaşlara başarılar diliyorum.